Alize'den merhaba arkadaşlar. Öncelikle ülkemizde yaşamış olduğumuz deprem sebebiyle yazmış olduğunuz o samimi, içten mesajlarınıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok duygulandık. Çünkü biz dünyanın pek çok yerinde ve Türkiye'de pek çok bireyi olan çok büyük bir Alize ailesiyiz. Ailemizle de gurur duyuyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim videolarımız sizin izlenmelerinizle güzel, yorumlarınızla anlamlı. Evet, şimdi de hemen videomuza geçmek istiyorum. Kaldığımız yerden devam edelim ve sizlerle çalışmalarımızı paylaşalım arkadaşlar. Bu videomuzda Alize Puffy ipliğimizle görmüş olduğunuz çalışmaları sizlerle paylaşacağız. Biliyorsunuz Puffy ipliğimizle şiş kullanmıyoruz, tığ kullanmıyoruz. Sadece hazır ilmekli ipliğimizin ilmeklerini birbirinin içerisinden geçiriyoruz ve her şey yapıyoruz. Çok amaçlı diyorum çünkü ev dekorasyon ürünleri, yine bebek battaniyeleri, kendi evlerimize yetişkin battaniyeleri, giysiler, böyle dış yelekler yaptık. Hani spor, hemen üzerinize giyerek dışarı çıkabileceğiniz yelekler. Hırkaya çok yakıştı. Atkı zaten olmazsa olmaz Alize Puffy ile, ama çok güzel fikirler vereceğiz. Bakar mısınız? Renklenmeler inanılmaz etkili oldu. Evet, yine süveter, biliyorsunuz süveter modası var ve biz diyoruz ki hep Alize iplik kalitelerimizle süveter modasını evet devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, süveter, evet Alize iplik kalitelerimizle hep söylüyorum süveter modası için pek çok modeller çalışıyoruz sizlerle. Yine tabii pufi olmasın mı? Pufi ile de süveter yapabiliriz. Örgü örmeyi bilmeyenler de örebilirler. Evet, pufi ile süveter de çalışacağız. Bütün detayları ve yumak sayılarını sizlerle teknik bölümde paylaşacağım arkadaşlar. Böyle kendinize, çocuğunuza çok güzel dış yelekler, süveterler ve hırkalar yapabilirsiniz. Evet, hemen vakit kaybetmeden teknik bölüme geçiyorum. Orada bütün detayları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hırkamızla ilgili bilgileri paylaşayım sizlerle. Alize Puffy ipliğimizden 7 yumak kullandık siyahlı olandan. Yine Alize Puffy beyaz ipliğimizden 2 yumak kullandık. Ama bunun içerisinde arkadaşlar şöyle bir atkımız da var. Bu atkı da iplik sayısına dahil. Atkımızı 60 ilmekle başladık. Şöyle 60 tane ilmeği sayarak örneğimizi başladık. 4 sıra beyaz ördük. Bir sıra siyahla kapattık. Altta da bir sıra var. Evet, atkımız bu şekilde. Örmeyi zaten göstereceğim arkadaşlar. Burada hırkamızı bütün ördük. Komple bütün 64 ilmeği başladık. Yanlarda dikiş yok. Bütün ördük. Zaten göstereceğim. Kol evi falan kesmek yok. Dümdüz çıkıyoruz. Yaka kesmeyi göstereceğim. Buradan da aşağıya doğru ilmek çıkartarak arkadaşlar 22 ilmek çıkarttık kol için ve 30 santim boyunca ördük.
Kol boyu 30 santim. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Şöyle arkadaşlar, bunu bir göstermek istiyorum sizlere. Ölçülerini, ilmek sayılarını herkes kendine göre yapar ama buradan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimiz için 3 yumak Alize Puffy siyahlı kullandık. Yine 2 yumak Alize Puffy beyazlı rengimizden kullandık. Yeleğimiz de bütün arkadaşlar örüldü. 52 ilmek başladık. Şu şekilde 52 ilmek başladık. Sonra bütün olarak yeleğimizi ördük. Kol evi kesmeyi göstereceğim. Şöyle sizlere şeyi vereyim. Gerekli ilmek sayılarını, yükseklikleri falan herkes kendine göre yapar tabii. Buradan yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, süveterimiz için de 3 yumak yeşil Alize Puffy rengimizden kullandık. 1 yumak da Alize Puffy siyah ipliğimizden kullandık. Süveterimizin yanlarında dikiş var arkadaşlar. Şöyle arkayı düz ördük. Şöyle göstereyim. Arka düz örgü örüldü. Belde lastik var. Bunları yapacağız hep aşamalarıyla birlikte. Önde de çapraz örgü ördük. Evet, şu şekilde yanlarda da açıklık bıraktık. Özellikle giyerken rahat olsun diye. Çünkü Alize Puffy ipliğimiz esnemeyen, yana doğru esnemeyen dikişli bir iplik. Hani giyerken zorlanmamanız için böyle kapalı giysilerde yanlarda yırtmaç bırakırsanız ve çok moda daha rahat edersiniz arkadaşlar. Evet, şöyle de yine bir ölçü alabilirsiniz arkadaşlar. İlmekler, santimler. Şimdi hemen başlayalım örmeye. Evet arkadaşlar, şimdi süveterimizi 28 ilmekle başlayacağız. Alt bölümde lastik var. Diğer yaptığımız çalışmaları da direkt çapraz örgüyü örerek ilmek sayımızdan başlayacaksınız. Vermiş olduğum ölçülerle. Şimdi burada altta bir zincir çekme durumumuz var. 28 tane şöyle zincir çekiyoruz arkadaşlar. Birbirinin içerisinden ilmekleri geçirerek böyle Alize Puffy ipliğimizle 28 ilmeği zincir çekiyoruz. Alt başlangıç için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 28 tane ilmek zincir çektik. 28. ilmeğimiz bu. Zaten ilmeğin içinde var. Aynı yerden ilmek bir daha çıkartmıyorum. Sıradaki ilmeği alarak yanındaki zincirin içerisinden arkadan öne doğru vererek böyle 28 tane ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. Başlangıç için, üst bölüm için. Böyle çıkarıyorsunuz. 28 tane ilmek arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi 28 ilmeğimizi çıkardık. İlmeklerimizi bir ters bir düz lastik örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ipliğimi arkadan öne vererek düz ilmek ördüm. Bu düz ilmek. Sonra ipliğimi öne alıyorum. Önden arkaya vererek ters ilmek örüyorum. İpliğimi arkaya veriyorum. Arkadan öne. Önden arkaya.
Arkadan öne. Bir ters, bir düz böyle lastik örüyoruz arkadaşlar. Önden arkaya veriyorum. Arkadan öne veriyorum ilmeğimi. Bildiğiniz lastik mantığı arkadaşlar. Sadece şişim yok. Evet, hızlandım. Evet, şöyle son ilmeğiniz benim ters geldi. Düz de gelebilir, ters de gelebilir. Aynısı olmak zorunda da değil. Çünkü ilmek sayısını büyütebilirsiniz, eninizi kendinize göre ölçebilirsiniz. Yine tersle bitince tersle başlıyorum. İpliğimi önden arkaya doğru geçiriyorum. Şöyle sonra düz ilmek için arkadan öne. Şimdi düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters örerek böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz 3 sıra ördük arkadaşlar. 3 diş sırası. Şöyle istediğiniz kadar da tabii bunu arttırabilirsiniz. Evet, açık renk ipliğimi alıyorum. Nerede? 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 Heh. Evet arkadaşlar, açık renk ipliğimi aldım. İsterseniz bu taraftan başlayabilirsiniz. İsterseniz bu taraftan, hiç fark etmez. Şöyle iki ilmeği birbirinin üzerine çaprazlıyoruz. Bakın sağ taraftaki ilmeği sol taraftaki ilmeğin üzerine şöyle çaprazladım. Diğer rengimi aldım. Çaprazladığım ilmekten sağ taraftakinden geçirdim. Bunu sonra bağlarsınız. Boşta bırakıyorum. Bu ilmeğimi de soldan geçirdim. Evet. Yine aynı şekilde iki ilmeği çaprazlayarak sağ taraftan, sıradaki ilmeğimi soldan geçirdim. Böyle devam ediyorum arkadaşlar sıra sonuna kadar. Hep aynı yöne ama üstteki ilmeğim hep aynı yönde olacak. Bu sağ taraftaki ilmeği üstte yerleştiriyorum. Soldaki ilmeğimi böyle alttan sağa çekiyorum. Açık renk ilmeğimle böyle ikisine de geçirerek devam ediyorum arkadaşlar. Çapraz örgüyü zaten battaniye yapımından çok iyi biliyorsunuz. Sadece burada bir renk birinden, bir renk birinden örerek bu şekilde çalıştık. Şimdi çapraz örgüye geçtim lastikten sonra ama sizler hırkayı yapmak isterseniz veya yeleği yapmak isterseniz ne yapacaksınız? Direkt bu ilmekleri çıkardıktan sonra çapraz örgüye başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi çaprazlayarak geldim. Siyah rengimi alıyorum. Bir sıra ördüm açık renkle. Burada ilk ilmeğimi siyahla örerek yükseliyorum. Sonra burada artık ilmeğimi böyle sağ tarafa yatırıyorum. Biraz önce sola doğru gelmiştim. Şimdi bu ilmeğimi sağ tarafa doğru yatırarak yine arkadan gelen ilmeği böyle geçiriyorum. İki ilmeği tutuyorum. Yani şimdi araları örüyoruz. Şu şekilde sağ tarafa yatırıyorum. Böyle örüyorum. Bakın siyahlar sola, beyazlar sağa yatacak hep. Bütün örgü boyunca. Böyle sıranın sonuna doğru geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada bakın tek ilmeğim var. Çünkü en başta da bir ilmeği kalmıştı, onu örmüştüm. Şimdi bu tek ilmeğimi de örüyorum. Böyle siyahla bitirdim. Şimdi geliyorum beyaz rengime bu tarafa. Beyaz olarak şimdi buradaki iki ilmeği, bakın bu alttan geliyor böyle. Şimdi sağ tarafa yatırmıştım beyazı. Şimdi siyahı sola yatırıyorum arkadaşlar. Şöyle sola yatırdım. Burada beyaz ipliğimle böyle artık aynı ilk sıradaki gibi çaprazlıyorum. Beyaz rengimle gidiyorum. Yani buradaki bütün enteresanlık bir ilmeğin siyahın sağ tarafa yatarken yeşilin sol tarafa yatması ve bir sıra örülmesi. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Siyah renkler sola yatacak, beyaz renkler sağ tarafa yatacak. Böyle devam edeceksiniz. İstediğiniz ebata kadar tabii boyunu ölçersiniz. Biz burada verdiğimiz santimlere göre, yani 38 beden için şuraya geldik. Evet arkadaşlar, bu şekilde kol evine geldik. Ölçülerimizi kağıtta verdik. Şimdi burada kol evini kapatıyoruz, kesiyoruz. İlmek kapatmayı gösteriyorum. Tabii bu ilmek kapatma aslında yakadaki kapatma da aynı mantık. Kol evi keserken burada da aynı mantık. Örgü biterken de aynı mantık. Şimdi arkadaşlar iki ipliğimizi de böyle kesiyoruz. Şöyle burayı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerin tabii ilmek sayınız daha farklı olabilir, daha geniş olabilir. Bu çok minyon küçük beden için. Siz kol altında böyle hani bir ilmek kapattım, 2, 3, bunu 5 yapabilirsiniz, 6 yapabilirsiniz. Bu şekilde kendinize ölçerek aradaki ilmek sayısını bırakın. Bu 8 tane, yani 16 tane 8 çapraz kalabilir, 9 çapraz kalabilir. Bunu yakada da aynı şekilde ortalayarak ortadaki çaprazları kapatırsınız. Ve omuzlara eşit çaprazlar kalacak. Eşit çaprazları örersiniz. Sonra da bu zaten ilmek çıkartarak örülecek. Yani bizim sayılarımızla bağlı kalmayın. Belki size olmayacak arkadaşlar bizim bu anlattığımız beden. Siz kendinize ölçerek yapın. Ben kapatmayı göstereyim. İlmek kapatma bu şekilde oluyor. Burasını 5 veya 6 tane kapatabilirsiniz. Bu taraftan da aynı şekilde ilmekleri kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada 16 tane falan kaldı ilmek sayımız. Buradan yine aynı örgümüze devam edeceğiz. İpliğimizi alacağız, açık renk ipliğimizi. Şöyle kolları kestik. Dümdüz yukarı doğru çıkacağız. Bakın böyle yukarı doğru dümdüz çıkacaksınız arkadaşlar.
Dar gelirse, yani az kalırsa şu mesafeniz, buradan arttırabilirsiniz. Birer ilmek açabilirsiniz böyle. Yani bunlar hep sizin kendi bedeninize göre olacak. Bu 16'yı 18'e çıkarabilirsiniz ilmek sayısını. Evet, böyle devam ediyoruz. Çünkü burası az kalabilir ama lastik de yanlardan girdiği için burada biz bir 2-3 sıra lastik ördük. 1, 2 ters, yani 2 ters olacak. 2 ters sıra, sonra kapattık. Lastik de burayı genişletecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkayı da düz örgüyle örüyoruz. Sadece ilmekleri arkadan öne geçirerek, bunu çok biliyorsunuz zaten, çok videolarımız var. Düz örgü ördük. Aynı şekilde kestik, yukarı çıktık, ölçülerde verdik. Bunu böyle arkadan omuzları dikelim ince bir iplikle. Şöyle karşılıklı bunu tutturabiliriz omuzları ki yakayı ilmek çıkartalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi burada kalan ilmek sayımız çift çift 18 tane. Çift 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Yani 2, 9, 18. 18 ilmek. Evet arkadaşlar, biz burada 8 ilmek kapattık. 18'in 8 tanesi buraya gitti. 10 ilmek kaldı. 5 ilmek buraya, 5 ilmek buraya. Zaten birisi tek kalıyor çift çift yaptığımızda. Sonra çiftleniyor. 5 5 buraya. Aynı şekilde örgümüzü ördük. Şimdi yakada ben ilmek çıkartmayı göstereyim. Şöyle ipliğimizi alıyoruz. İlmeklerimizi içten dışa doğru çekiyoruz arkadaşlar. Böyle içten yukarı doğru. Şöyle tek aradan. Şöyle ne bol olacak ilmekleriniz ne kasacak. Evet arkadaşlar, 26, 27 ilmek, hani 28 olabilir. Şurada tabii siz bunu dengeleyerek böyle aralardan çok volanlanmayacak, çok kasmayacak çevresinden ilmeklerinizi çıkarırsınız. Tabii sayılar değişirse, bunu daha büyük başlarsanız buradaki çıkardığınız ilmek sayısı da daha fazla olacak. Sonra şurada lastik ördük, bir ters bir düz. Aynı şekilde döne döne bir ters bir düz lastik öreceksiniz. Burada biz hemen bir diş ördük. Şunu şuradan göstereyim. Şöyle bakın, böyle bir diş ördük. Ondan sonra da hemen ilmeklerimizi kapattık. Kapatmayı zaten bu kesmede göstermiştim. Aynı şekilde ilmekler birbirinin üstünden atlatılarak bu yaka bölümü kapatılacak arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde ilmek çıkaracağız. Şimdi gösterdiğim ilmek çıkarmayı. Evet arkadaşlar, şöyle kol evi içinde 24 ilmek çıkarıyorsunuz. Yani 12 buradan, 12 buradan. Biraz önce gösterdiğim gibi istediğiniz, ister siyahla ister açık renkle. Şuradan itibaren çıkartmaya başlıyorsunuz ilmeklerinizi. Şöyle şuradan böyle çıkarıyorsunuz.
Sonra da bir ters bir düz aynı göstermiştim. Örüyorsunuz. Burada bir diş, iki diş örüp sonra da kapatıyorsunuz ilmekleri. Burada istersen örerken hani şunu yana tutunursunuz. Şöyle yana tutunarak alırsınız. Şuraya doğru tutturmuş olursunuz. Bu tarafta da aynı şekilde. Ve bir daha dikmeye uğraşmazsınız ya da ayrı örersiniz. Arkadan dikersiniz. Böyle de lastiğimizi öreceğiz. Evet, bütün detayları söyledim düşünüyorum. Hemen yeleğe geçeyim. Şimdi arkadaşlar yeleği biraz önce söylediğim gibi hani bu lastiksiz normal zincirimizi çektik az önce, ilmeklerimizi çıkardık. Hemen çaprazlamaya başlıyoruz. Yeleğimizi örüyoruz. Ölçüleri zaten kağıttan vermiştik. Kendinize göre. Siz hep kendinize göre arkadaşlar. Bizim ölçüleri hiç göz önünde bulundurmayın. Kendinize ölçün. Geldik kol evine. Kol evinde de burada herkes kendi bedenine göre, kendine göre tabii bunu kesecek. Burada mesela biz iki tane kesmişiz. Sonra bir tane daha kesmişiz böyle oymak için. İkisini bir aldık. Yani sonra bir kere daha kestik. Şimdi zaten ben yaka kesimini gösterirken size aslında kol evi oymayı da göstermiş olacağım. Şurada yaka kesiminin nasıl olduğunu göstereyim. Kol evinde de siz isterseniz hani 2 ilmek kesin, 3 ilmek kesin, 4 ilmek kesin bedeninize göre. Sonra da bir şurada oyuntu yapacağız, onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada ipliğimizi tabii kesiyoruz şöyle. İlmek kapatıyoruz yaka için. 1, 2, 3, 4 ilmek kapattık. Yaka için şu şöyle göstereyim tekrar, şurası için. Büyük bedenler bunu 6'da kesebilir. Daha da büyütebilir. Çünkü eniniz geniş olursa burayı daha fazla kesmeniz gerekir. Sonra arkadaşlar şurada biraz daha ipliğimi açarak hemen şuraya bağlıyorum. Bunları sonra tığ ile içe çekip gizlersiniz. Şimdi buradaki iki ilmeği birlikte alıyorum. Oyma için. Hani kolda da bunu yapacaksınız. Evet, buradaki kol evinde de oyma için arkadaşlar bu hareketi yapabilirsiniz. Böyle ikisini birlikte alabilirsiniz. Bir sıra örersiniz, çok hani kilolusunuzdur, bir tane daha kesersiniz veya bu kadar kesmek yeter. Hep dediğim gibi ölçerek arkadaşlar. Şimdi burada bakın devam ediyorum örneğime. Burada sağ tarafa yatacak. Geçiriyorum ilmekleri. Böyle, böyle, böyle. Zaten çapraz örgüyü biliyorsunuz. Böyle. Arkadan ilmeği vererek böyle örüyorum. Çaprazlayarak. Şimdi devam ediyorum. Burada ilmeğimi örüyorum, tek ilmeğimi. Sonra bunun ikisini çaprazlıyorum sol tarafa doğru. Hep bir sağ tarafa bir sol tarafa çaprazlama işlemi yapıyoruz. Böyle devam ediyorum. Şimdi yakaya doğru geliyorum.
Burada fazla oymak isterseniz bunun ikisini birlikte alırsınız, bir tane daha oyarsınız. Şimdi bunun ikisini birlikte alıyorum. Şöyle bir oymam gerekiyor çünkü yaka örülecek bakın. Yaka buradan ilmekler çıkarak yükselecek. Şimdi bir tane daha kestim arkadaşlar. Yine örmeye devam edeceğim bu şekilde. Şimdi burada nasıl denk gelirse bakacaksınız. Şu şekilde denk geliyor. Artık kesmeyeceğim, oymayacağım. Böyle dümdüz devam edeceğim burayı. Yukarı doğru çıkacağım. Evet, böyle. Tabii burada kol evi de kesilmiş olacak. Burası daha dar kalacak. Biz sadece yakayı gösterebilmek için bunu böyle başladık. Ama hırkada mesela hırkayı yapıyorsunuz diyelim. Hiç kol evi kesilmeyecek hırkada. Böyle dümdüz çıkacak burası. Sonra buradan ilmekler aşağıya doğru çıkacak. Evet, ilmek çıkartmayı biraz önce gösterdim yakada. Bittikten sonra kol evi şöyle dümdüz yukarı çıkıyorsunuz. Bunu kendinize göre ölçüyorsunuz. Sonra yine yakadan ilmekler çıkartarak çapraz örüyorsunuz. Şöyle 1, 2, 3 çapraz sırası ördük. İlmekleri kapattık. Kenarının bu kadar düzgün olabilmesi için de onu da göstereyim. Evet, kenarı için arkadaşlar şöyle ilmeğimi alıyorum. Bakın ipliğimi alıyorum. Böyle ara ara ne kasacak ne bol kalacak. Böyle bakın ilmek çıkarıyoruz. Bazı yerden iki tane çıkarabilirsiniz. Sonra böyle birbirinin üzerinden geçirerek bir sıra kapatıyoruz. Hem bu ilk altta başladığımız zincire bir uyum sağlasın kenar düzgün olsun diye. Böyle kasmadan bütün yeleğimizin etrafını dönüyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bu da tamam. Evet arkadaşlar, yakayı aynı yelekteki gibi böyle oyduk. Sonra kenarından bir sıra iplik kapattık. Düzgün olsun yaka diye. Ama kolay bir oyma yok hırkada, bakın dümdüz bıraktık. Buradan ilmek sayıları hep verildi zaten, kağıtta yazıyor. İlmekleri çıkarıyoruz, yine çapraz örgülü örüyoruz.